Değerli izleyiciler, merhaba. Ben Kudret AYYILDIR. Yeni bir video ile sizlerin karşısındayım. Geçtiğimiz hafta çok önemli ekonomik göstergeler sonuçlarına ulaşmıştık ki Almanya'da, Amerika'da neredeyse son 30 yılın en yüksek enflasyon rakamını gördük ve bu rakamlarla birlikte acaba ABD Merkez Bankası Fed, Kasım toplantısında vermiş olduğu mesajlardan daha agresif bir tona bürünebilir mi sorusunun cevabını aradık. Fiyatlama reaksiyonu üzerinde de gördük. Şimdi hemen hatırlayalım. FOMC toplantısında tutanaklarında neler görmüştük? Fed, Kasım ayında varlık alım programını azaltacağına ilişkin resmi açıklamasını yaptı. Startını verdi. Aylık 15 milyar dolarlık azaltım programını kabataslak 8 ay boyunca devam ettirecek ve 120 milyar dolarlık varlık alım programını sonlandıracak. İlaveten enflasyon geçici, tam istihdam rakamına 2022 yılında biz ulaşacağız. Bu sebeple de faiz artırımı konusunda aceleci davranmayacağız demişti. Şimdi son 30 yılın en yüksek rakamı, enflasyon geçici vurgusunu piyasa fiyatlaması izlemiyor. Bu sebeple de 15 Aralık tarihindeki toplantısında Fed daha agresif bir tona bürünebilir vurgusu gündemimizde. Yani ne bu daha agresiften kasıt? Misal 15 milyar doları aylık alım tahvil programını 20'ye çekmesi ya da daha fazla yükseltmesi. Faiz artırım beklentisini daha geriye çekmesi. Nitekim Temmuz ayındaydı. 2022 Temmuz'da ilk faiz artışı beklentisi vardı. Şimdi o Haziran'a doğru kaymış durumda. Yani bu fiyatlama reaksiyonu çok önemli. Geçtiğimiz hafta biz bunu gördük. Dolarda ciddi güçlenme izledik. Ons altın özellikle burada bir korku görüntüsünden çok ciddi bir şekilde yararlanıldı ve yukarı yönlü reaksiyonlarına devam etmiş oldu. Onun dışında baktığımız zaman Euro dolar 1.15 seviyesinin altına fiyatlama reaksiyonları gördük. Sterlin dolar ciddi bir düşüş eğilimi içerisinde. Borsa endekslerinde yani en azından S&P 500 tarafını düzeltmeler biraz sınırlı kalmış oldu. Petrol dinamikleri belli başlı hareketler oluşturdu. Şimdi ama ana odaklandığımız şey Fed. İşte yeni hafta dinamiklerinde özellikle haftanın geneli itibariyle FOMC üyelerinin açıklamaları var ve FOMC üyeleri acaba bu son enflasyon verisiyle birlikte mesajlarını daha bir agresif tonda mı yapacak yoksa Fed'in mevcut sürecine ilişkin paralel açıklamalar mı gerçekleştirecek, buna bakacağız. Şimdi şu anda ekranda görmüş olduğunuz tabloda makro bölümde sol tarafta G20 ülkelerin Trading Economics'ten almış olduğumuz enflasyon rakamları Sağ tarafta faiz oranı rakamları, ortada ABD, Almanya'nın enflasyon rakamı ve hemen tam ortasında da CME tarafından, yani Fed Future Funds dediğimiz vadeli tahminlerdeki Fed'in faiz beklentisi. Şimdi sol tarafa geçtiğimiz zaman, baktığımız zaman da enflasyon G20 tarafında en yüksek enflasyon Arjantin'de, sonra Türkiye'de, Almanya'nın %4,5, ABD'nin %6,2. Peki ABD %6,2 ile son 30 yıl, Almanya işte 4,5 civarlarında neredeyse son 30 yıla yakın en yüksek rakamlardayız. Şimdi bakıyoruz faiz tarafına. Burada yine en fazla Arjantin %38 ile, daha sonra Türkiye %16 ile, tabii bizim ABD tarafında 0-0,25 aralığında bir problem yok. Euro bölgesi %0. Şimdi gelişmekte olan ve gelişmiş ülkelerle alakalı bir hususu değinmek gerekiyor. Enflasyon yukarı yönlü hareketler devam ettikçe gelişmiş ülke merkez bankaları gevşek para politikasından sıkı para politikasına geçişleri hızlandırıyor. Gelişmekte olan ülke para birimi, gelişmekte olan ülkelerse faiz artışıyla bu mücadeleye ortak olmaya çalışıyor. Şimdi hemen sağ taraftaki faiz tablosuna baktığımız zaman dikkat edin, yanlarında noktacıklar var. Yani önceki ve şu anki. Şimdi siyah kutucukta olanlar faizlerini artıranlar. Dikkat ettiyseniz bakın 6.25'ten 7.75'e çekiyor Brezilya. Rusya 6.75'ten 7.5'a. Meksika 4.75'ten 5'e. Bunun dışında işte sabit bırakanlar da var. Bir faiz, yani faiz indiren var mı bu süreçte? Türkiye %18'den %16'ya, bir de Singapur %0.22'den %0.07'ye. Ama diğerleri ya sabit bırakmış ya da faiz arttırmış. Enflasyon tarafına baktığımız zaman hemen sol tarafa bakalım. Beyaz ve siyah olarak ayırdım. Beyaz olanlar enflasyon geriliyor. Arjantin'de mesela %52,5'tan 51,1'e gelmiş. Güney Kore'de 2,5'tan 3,2'ye, İngiltere'den 3,2'den 3,1'e, Avustralya'dan 3,8'den 3'e gibi bazı ülkelerin enflasyonlarında geri çekilmeler var. Ama genel itibariyle hep enflasyonda yukarı yönlü reaksiyon. Yani Türkiye'nin 19,89, Brezilya'nın 10,67, Rusya'nın 8,13. Yani bu ne demek? Enflasyon yükseliyor. Sadece bu birkaç ülke değil, dünyanın geneline ilişkin enflasyona bir yukarı yönlü hareket var. Gelişmiş ülkeler ne yapıyor? Gevşek para politikasından sıkı para politikasına, gelişmekte olan ülkeler ne yapıyor? Faiz artırıyor. Peki Türkiye ne yapıyor? Türkiye faiz indiriyor. İşte burada ciddi bir problem oluşuyor. Dolar Türk lirası da zaten çift taneye ulaştı. Tabii burada bir uyarı yapmak istiyorum. Şimdi Enflasyon dediğimiz şey talep ve maliyet enflasyonu olarak ikiye ayrılıyor. Talep enflasyonu olan ülkelerde enflasyon yukarı çıktıkça sen faiz arttırır buna müdahale edersin. Ama Türkiye gibi maliyet enflasyonu olan bir yerde siz faizi arttırırsanız o zaman bu enflasyon üzerinde de katalizör etki yapar. Bu da enflasyon tekrar yukarı çıkmasına neden olur. Burada Türkiye'nin aslında yapmak durumunda olduğu şey burada faiz arttırmak değil, sıkı para politikasına bağlı bir şekilde %19 sürecinde devam etmesi gerekiyordu. Büyüme enflasyon denkleminde enflasyonu ön planda çıkartıp bu sıkı görüşe enflasyon düşmeden ben aksiyona girmeyeceğim mesajını piyasalara paylaşması lazımdı ki orada biz enflasyon mücadelemizi çok daha iyi bir şekilde yapabilirdik. Neden? Çünkü global taraftaki faktörler bizim enflasyon oranını yukarı yönlü çekme konusunda önemli bir katalizör görevi görüyor. Yani biz hem kendi iç dinamiklerimizde hem de globalle birlikte enflasyonun yukarı yönlü çıkışını destekliyoruz. İlaveten büyüme paralelinde bir de indirim görüntüleri oluşturduğumuz zaman kendi iç dinamiklerimizde çok daha farklı, çok daha agresif bir tona bürünüp bu da işin ister istemez kur, enflasyon, faiz döngüsüne girmemize sebebiyet veriyor. Tabii biz indirimle devam ettikçe otomatik olarak bu kur ve maliyetler üzerine yansıyacak ve bu da ister istemez tekrar bir enflasyon görüntüsünü oluşturacak. Yani gelişmiş ve gelişmekte ülke olan ülkeler ne yapıyor? Türkiye ne yapıyor? Bunu çok net bir şekilde görüyor. Yani tabii ki yeni hafta dinamiklerinde Merkez Bankası'na bir indirim beklentisi var. Ki şu anda dolar Türk lirasının çift haneye ulaşmasının arka planındaki en temel sebep Merkez Bankası'nın bu yangın yerinde faiz indirimlerine devam edecek olması. İlaveten bu toplantıda acaba 100 baz puanlık indirim yaptı, işi bitirdi mi? Yoksa Aralık'ta da indirim yapacak mı? Dolar Türk lirası açısından da bu önemli olacaktır diyebiliriz genel anlamda. Tabii yani yeni hafta dinamiklerinde FOMC üyelerinin açıklamaları var demiştik. İşte bir sürü üyeler olacak. Bu bir sürü üyelerden hemen ben buradan takvime bakmak istiyorum. Barkin var, Dare var, Bowman var, Mester var, işte Evans var, Bostic var, Clarida var gibi gibi, yani çok fazla 8-10 tane FOMC üyesinin açıklamaları olacak. Burada en azından genel global borsa tarafında da nasıl bir fiyatlama reaksiyonu izlenecek bunu çok net bir şekilde görüyoruz. Şimdi bunları bahsettik ama hemen şurada tam ortada bir faiz tahmin tablosu var. Orada 15 Haziran 2022 tarihinde 25-50 aralığında 49.6 50-75 baz puanlık görüntü arasında da 19.3'lük bir oran var. Yani baktığımız zaman da %0-0.25 aralığında, yani şu anki faize kalsın diyenlerin tahminlerin oranı %28,5, yani ciddi anlamda düşüyor. Yani bu ne demek? Aslında Temmuz ayında ilk faiz artışı bekleniyordu ama oranlara baktığımızda artık Haziran'a doğru bir geçiş söz konusu. Hem bu ay Aralık'taki 15 Aralık'taki Fed toplantısına kadarki süreçte göstergelere bakacağız. FOMC üyelerinin açıklamalarına bakacağız. Acaba bu erkene çekilecek mi, çekilmeyecek mi? Bunu inceliyor olacağız. Niye? Çünkü ECB Başkanı Lagarde olsun, işte ABD Merkez Bankası Başkanı Powell olsun, hep enflasyon geçici. Keza Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Başkanı Kavcıoğlu enflasyon geçici vurgusunu yapıyor. Ama biz burada Fed'i anlıyoruz. Yani neden anlıyoruz? Fed faiz artırımını geciktirmek için ya da erken zamanda faiz arttırmamak için politik bir söyleme giriyor. Bakın biz bu Fed'i anlıyoruz. Neden? Çünkü zaten çok ciddi bir bilanço sürecine geçtik. Yani 4 trilyon dolarlardan 8,5 trilyon dolarlara geçtik ve 120 milyar dolarlık aylık burada tahvil alım programı süreci devam ettirdi. Yani bir yanda varlık alımını azaltırken bir yandan da agresif bir tona girmiyor. Ama ne diyor? Enflasyon riskleri artarsa biz buna mücadele edemeyecek duruma gelirsek o zaman araçlarımızı kullanırız diyor. Yani Fed'i orada anlayabiliyoruz. Bizi yönlendirme konusunda bir problem yok. Ama işte iç tarafta Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Başkanı enflasyon geçici vurgusunu yaptığı zaman ki yukarı yönlü reaksiyonlar hem kendi iç dinamiklerimiz hem global tarafta olması, enflasyonun düşmüyor olması, enflasyon düşmeden merkezin indirim görüntüsünü oluşturması ister istemez orada kredibilite kaybının oluşmasına imkan tanıyor diyebiliriz. Yani genel çerçevede ben makro tarafı size bu şekilde özetlemiş olabilirim. Korelasyonlara baktığımızda geride bıraktığımız hafta altın gümüş çok ciddi bir yukarı yönlü hareket izledi. Dolar temasında belli bir yukarı yönlü hareketten sonra işin düzeltme boyutu oluştu. ABD 10 yıllık tahvilin fiyatında düşüşler oluştu ki orada hem altınla ABD 10 yıllık tahvilin fiyatı hem de dolar tarafında bir korelasyon bozukluğu da ister istemez oldu. Bunun yanı sıra DAX 40'ta S&P 500'de belli düzeltmelerden sonra yükseliş hareketi, petrolde bir satış baskısı izlemiş olduk. Yani burada bazı korelasyonlar bozuldu. Tabii ki işin fiyatlama boyutları ve düzeltme bölümlerine dikkat etmek lazım. Hele hele kaldıraçlı piyasalarda çok daha fazla dikkat etmek gerekiyor. Peki şimdi düzeltme dedik. Bu düzeltme yeni hafta dinamiklerinde dolar endeksi tarafında olabilir mi? Şimdi grafiğe baktığımız zaman bir yükseliş trendi var.
Herhangi bir problemimiz yok. Biz neredeyse 90'lardan, 91'lerden beri endeksin 95'lere kadar bir çıkış oluşturacağını söylemiştik. Nitekim söylemlerimizde de başarılı olduk. Yani piyasa tahminleri, piyasanın hareketini tahminlerimize uyum sağlamış oldu. Şimdi buradan devam gelecek mi? Ben bu hafta bir düzeltme haftası olabileceğini düşünüyorum dolar endeksi tarafında. Yani yukarıda 95, 30, 35 buralar önemli bir direnç noktası olacak. Burayı ilk etapta geçemeyecektir. Bu geçemeyecek çok ciddi düşüş olacak anlamına gelmemeli. Yani 94.50'ye bile düşse hani bu bir düzeltme hareketi olacaktır. Ama ondan sonrası yukarı yönlü reaksiyonların hızlanması şeklinde. O zaman 95.30'u aşacak. İşte 96.30'lar, 96.90'lar gibi, yani 95'in üzerinde 98'lere doğru bir yeni reaksiyon görebilme potansiyelimiz oluşabilir. Bu yeni hafta değil. Yeni hafta içerisinde olacak değil. Sadece ben stratejiyi belirliyorum. Ben önce bir düşüş, sonra bir yukarı yönlü hareket bekliyorum ve 95.30 geçilmezse de bir düzeltme. Nereye kadar? 94.50 ilk etapta. Kırılırsa 93.70'lere kadar. Daha fazlası olur mu? Daha fazlası olacağını düşünmüyorum. Zaten hareketli ortalamalarda 93.15, 93.25 bölgesinden geçiyor. Bir yükseliş eğilimi beklentisi kuvvetli. Bunu söylerken Euro dolarda da bir düzeltme beklediğimi söyleyebilirim. 1.13.80 önemli bir destek noktası. Bu bölgede bir toparlanma eğilimi. İlk etapta 1.15.35'lere doğru bir toparlanma. Ha, daha fazlası olur mu? 1.17'lere kadar ama daha fazlası olmayacaktır. Ama lütfen şunu unutmayın. Bu bir düzeltme hareketidir. Endeks tarafında 95.30 geçilmezse düzeltme, Euro dolarda 1.13.80 kırılmazsa düzeltme. Buradan ben size bir alım fırsatı olduğunu söylemiyorum. Aksine beni tanıyanlar bilir. Bu tür tepki zamanlarında her zaman nereden ben trend hareketine dahil olabilirimin cevabını bulmak lazım. Yani akıntının karşısında yüzmeye gerek yok. Dünyanın en iyi yüzücüsü olsanız dahi akıntıya karşı yapabileceğiniz hiçbir şey yoktur. Akıntıya sadece somon balıkları gider. Biz somon balığı değiliz. Bu sebeple de burayı düzeltmelerin nerede sonlanabileceğini görmek lazım. Dediğim gibi ilk etapta 1.15.35 aşılırsa 1.17'lere doğru, o zaman 1.15.35'i ilk etapta takip edeceğiz. Ons altın. Sizlere daha önce tarihi istatistiki fırsatı anlattık. Fed toplantısına dikkat edelim. Orada bir dip olacak mı olmayacak mı ona bakalım. Keza İşin teorik kısmında 1675-1720 bölgesinden bir toparlanma düşüncem olsa da altın oraya gelmedi. Niye? Çünkü herkesin bildiğinden para kazanamazsın. Bakın bu çok bariz belli. Herkes orayı zaten bekler. Yani burada teknik analizde ordinarius profesör olmaya gerek yok. Grafiği açıp baktığınız zaman da 1720-25, 1675-80 bu bölge içerisinde sürekli döndüğünü görüyoruz. Yani bu sefer de buraya gelseydi herkes çok ciddi bir şekilde alım yapabilirdi. Ama dediğim gibi herkesin bildiğinden para kazanılmaz. Nereden toparlandı? 1758'den toparlandı. Nereye kadar gitti? 1870'e kadar. Yani 112 dolarlık bir hareket. Tarihi istatistik. Hatırlarsanız burayı 200 dolarlara kadar hareket alanı olduğunu görmüştük. Geçmiş istatistiki görüntüsünden. Devamı gelir mi? Gelebilme potansiyeli kuvvetli. Niye? Çünkü 1835 üzerinde hem günü hem haftayı kapattı. Gerçekten ons altın için önemli bir teyit. Çünkü biz 15 Temmuz ve 3 Eylül'den beri 1835'in üzerinde günlük kapanış yapamıyorduk. Bu ne demek? 1915 Haziran zirvesi, 1965 Kasım 2020 zirvesi. Buralara gidebilme ihtimalimiz var. Tabii geri çekilmeler ne kadar istekli olacak? Buna bakacağız. 1810, 1835 bölgesi üzerinde algı pozitif. Bu bölgenin üzerinde günlük kapanışına devam ettiği müddetçe 1965 bölgesine doğru hareket alanı beklentimi koruyorum. Ne zaman 1810 hatta 1800 altında günlük kapanış yapar, o zaman hem istatistik bozulur, yani artık sona erer, hem de algı negatife kayar. Bu sebeple de bu hususa dikkat etmekte fayda var. İşte yeni haftada FOMC üyelerinin vereceği mesajlar altın dinamikleri üzerine nasıl etki yapacak, bunu da incelemekte fayda var. Gelelim Bitcoin. Şimdi ben neredeyse 2 ya da 3 hafta tam hatırlamıyorum ama ben bir düzeltme beklediğimi sizlere paylaşmıştım. Ama ben düzeltme bekledikçe bir tık yukarı çıktı. Ben düzeltme bekledikçe bir tık yukarı çıktı. Şimdi tabii ben inatçılık yapmayacağım. Ama burada giden fiyat beni ikna etmiyor. Yani yukarı yönlü reaksiyonlarda hani ikna edici bir fiyatlama olsa ben tepki düşüncemden vazgeçerdim. Ama ben hala Bitcoin'de gerçek bir düzeltmenin olabileceğini düşünüyorum. Bu benim kullanmış olduğum teknik göstergeler bana bu şekilde söylüyor. Tabii burada yine ben tepki dememe karşın fiyat yukarı yönlü agresif bir ton da bürünebilir. Ama şunu ben söyleyebilirim. Ya bir strateji vurgusunda benim için bu rakamlar cazibeli olmayacaktır. Neden? Çünkü hani 61.000, 62.000, daha sonra 54.000, 57.000 gibi rakamlar varken Bu bölgelerde olası bir dönüş stratejisi dikkate alınabilecekken tepelerden malda yakalanmak ben şahsen işin strateji boyutunda doğru bulmuyorum. Bu sebeple de fırsatlar bitmez düşüncesiyle de bekle gör politikası, yani avını bekleyen aslan misali mevcut süreci değerlendirmeye çalışıyorum. O sebeple de kullanmış olduğum göstergelere baktığımda alt tarafta Accelerator Oscillator, Bill Williams göstergelerinden bakın sıfırın altında bir mum gözüktü, kırmızı mum. İkinci mum da gözükürse, ki pazartesi çok önemli, o zaman negatif taraf beklentisi sinyali oluşur. Relative Vigor Index yeşil çizgi kırmızı çizgiyi kesmiş aşağı dönüyor. Bu ne demek? Bir negatif baskı demek. Hatta burada bir Gartley formasyonu. Gartley formasyonunda senaryo ne diyor? 72 binlere doğru bir stop diyor. Aşağı yönlü hareketlerde bu bölgeye doğru bir hareket. Neresi burası? Kabataslak 58 bin diyelim hadi bu rakam. Yani aşağı yönlü biraz daha satış baskısı ihtimali artıyor. Yani bu sebeple de ben yine tepki beklentimi söyleyebilirim. Ben Bitcoin uzmanı ya da kripto para analisti değilim. Ben sadece grafiklerin bana göstermiş olduğu teknik görüntüyü yorumluyorum. İşin temel tarafında bu konularla alakalı uzman olan arkadaşlarımızdan, analist arkadaşlarımızdan, en azından kurumsal anlamda çalışan kişilerden yararlanabilirsiniz. Ben senaryo olarak ne düşünüyorum? 61.000, 62.000 önemli bir destek bölgesi. Burası kırılırsa 54.000, 57.000 bölgesine doğru bir satış baskısı olabilme ihtimali üzerinde duruyorum. Buraya gelirse ne olur? Burada acaba artık düşüşler sona mı erdi sorusuna cevap ararım. 54.000, 57.000 yine kırılırsa, burası kırılırsa nereye kadar? Bu sefer de 46.000, 50.000 aralığına gelir. Bakın şu şekilde kabataslak buraya 48.000 desek 48.000 önemli destek. Gidebileceği maksimum bölge burası. Ama onun üzerinde de 54.000, 57.000 bölgesi var. Buraya gelebilmesi için de 61.000, 62.000 bölgesini kırması lazım. Derseniz ki hocam 61.000, 62.000 bölgesi kırılmazsa tekrar toparlanırsa nereye gider? Grafikte görüyorsunuz. 72.000, 74.000 bölgesine kadar hareket alanı var. Neden? Çünkü trend zaten pozitif. Biz düzeltme nereye kadar sona erebilir sorusuna cevap arıyoruz. Ben de en azından 54-57 bin bölgesine doğru bir tepkinin olabileceğini düşünenlerdenim. Avını bekleyen aslan misali ben grafiklerimle birlikte olası bir hareketi bekliyorum. Olur mu? Olmaz mı? Bunun tabii ki cevabını biz veremeyiz. Piyasayı biz yönetmiyoruz. O sebeple de takip etmekte fayda görüyorum. Son olarak da yurt içi piyasalar dolar Türk lirası ile başlayacağız. Borsa İstanbul 100 Endeksi ile tamamlayacağız. Şimdi dolar Türk lirasında zaten En başında sizlere mevcut makro gündemi anlattım. O yüzden de çok ekstra bir şey anlatmama gerek yok. Grafiğe baktığımda 9.52-9.72 bölgesi üzerinde yükseliş eğilimi devam ediyor. İlk etapta 10.11, 10.11 üzerinde kalıcılık 10.31'lere kadar yeni bir beklenti. Burada bir dip parantez açmak istiyorum. Merkez Bankası 100 baz puanlık indirime kadar ki fiyatlama reaksiyonu şu anda zaten fiyatın içerisinde. 100 baz puanın üzerinde indirim gelirse dolar Türk lirası daha da yükselir. Merkez Bankası faizi sabit bırakırsa dolar Türk lirası düşer. 100 baz puanlık faiz indirimine kadarki bölümde fiyatlandığı için dolar Türk lirasında yukarı değil belki kısmen bir düşüş olur. Yani piyasalar bekleneni satın al gerçekleştiği zaman sat mantalitesiyle. İlaveten senaryoyu büyütüyorum. Metin içerisinde sınırlı alan vurgusu, yani 100 baz puan indirdik diyelim ki. Yeni önümüzdeki ayda indirime devam edecek mi? Yoksa yaptık bitti mi? Eğer daha fazla indirim yapacağına ilişkin mesaj gelirse dolar Türk lirası yükselmeye devam. Ama biz yaptık bitti artık bir daha yapmayacağız derlerse o zaman kurda biraz geri çekilme izleyebiliriz. Ama yükseliş trendi olduğu için 9.52-9.72 bölgesi üzerinde algı pozitif. 10.11 geçilirse de diğer envelope göstergelerindeki seviyelere doğru bir hareketlenme potansiyeli oluşabilir. Son olarak Bist100. Şimdi beni takip edenler bu grafiğime aşinadır. 1370-95, yani alt taraftaki mor çizgiden beri ne diyorum ben? Borsada yukarı yönlü reaksiyonlar devam ediyor. 1510'ların üstüne çıktı, tekrar devam dedik. 1590'ların üstüne çıktık. 1650'ye kadar devam ettik. Bakın 1400'lerden de beri zaten bu senaryolarımız çalıştı. 1643'lere kadar geldik. Buraya kadar her şey güzel. Her şey muhteşem. Ki TL'de her ne kadar zirve gibi gözükse de dolar bazında baktığımızda yani daha hareket yeni başlıyor. Ama burada bir mola verecek miyiz, vermeyecek miyiz? Buna bakacağız. Şimdi sol tarafta bir sektör sektör ve Borsa İstanbul 30 endeksinin ağırlıklarına baktım. Şimdi geçtiğimiz haftaki performansta spor, inşaat, madencilik %6'nın üzerinde %6 ile %9 arasında bir pozitif performans. Burada ana göstergeler bankacılık %1,48 ve sanayi endeks. Sanayi endeksine tarafta hemen buradan bakalım. Evet, 3,64. Yani sanayi endeks bankacılıktan çok daha iyi bir performans sergilemiş. 2 hafta önce nasıldı? Bankacılık sanayiden daha iyiydi ki zaten bu yükselişin ana dinamiği buydu. Şimdi yeni hafta dinamiklerinde bankacılık sanayi kapışmasında bankacılık tekrar öne geçecek mi? İyi bir performans sergileyecek mi? Yabancılar alımlarına devam edecek mi? Buna bakacağız. Bist 30.
Ağırlıkları içerisinde en yüksek Ereğli, BİM, Garanti, Turkcell, Tüpraş, Akbank devam ediyor. Ereğli bu hafta, yani geçtiğimiz hafta %3,5, BİM %1,29, Garanti %1,24, Turkcell 2,55, Tüpraş %9. Bakın Akbank'ta %0,32. Baktığımız zaman Petkim, bakın Petkim %17, Pegasus %11, bunun dışında Şişe %8'e yakın, Tüpraş %9'a yakın. Çok ciddi performans sergileyenler vardı ama ağırlığı en yüksek olanlar baktığımız zaman Tüpraş'ı saymazsak %1 ile %4 arasında pozitif performans. Yani 1650'lerin 55'lerin üzerinde çok kalıcı hareketler için daha bir agresif tona bürünmek lazım. İşte burada bir soru işareti oluşturuyor bende. Ve benim grafiklerime baktığım zaman yukarıda 1652, aşağıda 1587. 1652'nin üzerinde kalıcılık yukarı yönlü reaksiyonları kuvvetlendirir. O zaman 1700, 1750, 1800, hatta şu trendin üst bölgesi 1836'ları konuşuruz. Ama gelir de bir satış baskısı oluşur, 1587'nin altında kalıcılaşırsa işte o zaman 1515, daha da beteri 1437'lere kadar bir düşüş eğilimi izlenebilir. Burada neye bakacağız? Bir, kendi iç dinamiklerimize. İki, global tarafta S&P 500 benchmark dediğimiz göstergeye ayrıca bakacağız. Bu hafta FOMC üyelerinin açıklamaları önemli demiştik. Burada borsada bir düzeltme hareketi oluşturabilecek mi? Bunları inceliyor olacağız. Orada bir algı bozukluğu olmazsa burada bir panik havası olmayacaktır. Ama orada bir algı bozukluğu olursa buraya bir panik havası ne eşdeğer bir görüntü oluşur. O zaman biz 1587'nin altına hareket görürüz. Aksi takdirde normal bir süreç izlenirse 1652 aşarız. O zaman yeni bir yolculuğumuza başlarız. Buna bu açıdan bakmakta, dikkatli olmakta fayda var. Tabii burada şunu da uyarmak istiyorum. Borsa İstanbul 30 endeksi, 100 endeksi değil mi? Fiyat anlamında yukarıya da aşağı yönlü hareket oluşurken yani hissenin kendi performansı da önemli. Ben size hisse analizi yapmıyorum. Borsanın genel seyrini anlatmaya çalışıyorum ama orada borsa çıkarken hisse düşebilir ya da borsa düşerken hisse yukarı çıkabilir. Yani o hissenin kendi iç dinamiklerine ayrıca bakmanızda fayda var. Yani portföylerinize neye dikkat ediyorsunuz? Bunu incelemeniz önem arz ediyor diyebilirim. Genel çerçevede biraz bu haftaki video paylaşım uzadı ama önemli detayları anlatmak gerekiyordu. Bu sebeple de sabırla umuyorum ki sonuna kadar bu videoyu çalışmasını izlemişsinizdir. Çünkü bu video sizler için finansal okuryazarlığınızı ve piyasa analiz yöntemlerinizi geliştirebilmeniz için bu çalışmalarımı oluşturmaya çalışıyorum. Bu sebeple de bunları dikkate almanızı tavsiye ederim. Kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın, başarılı bir TYT haftası diliyoruz.